2 Temmuz Madımak'ta yaşanan hadiselerin, vahşetin yıl dönümü üzücü, şok edici ve insanlarımızı derinden yaralayan bir hadiseydi. Üzerinden yıllar geçse de acısı devam edecektir, dinmeyecektir.
Belediye başkanınız olarak rica ediyorum. Bana karşı en ufacık bir sevgi duyan, saygı duyan kardeşimden rica ediyorum. Lütfen sükunetle şuradan itibaren dağılalım.
1993 yılı ülkemiz için hakikaten karanlık bir yıl olmuştur. Sadece Madımak'ta değil, ülkemizde birçok faili meçhul cinayet veya şüpheli ölümler meydana gelmiştir. Uğur Mumcu ve Eşref Bitlis suikastları tarihe geçmiştir. Başbağlar apayrı bir katliam olarak 5 Temmuz'da yaşanmıştır. Özal'ın vefatı üzerinde de bir şüphe ola gelmiştir. Adnan Kahveci için de aynı şeyleri söylemek mümkündür. Tabii o dönemde ayrıca birçok faili meçhul hadise meydana gelmesine rağmen 33 erimizin Bingöl'de silahsız şehit edilmesi aslında 1993 yılının ülkemiz üzerinde bir takım hadiselerin planlandığına işaret etmektedir. Bu birilerinin karanlık emellerine hizmet etmeyi, ülkemizi zayıflatmayı hedef almıştır. Burada bir çağrıda bulunmak istiyorum. Aradan bunca zaman geçmiş olmasına rağmen Madımak vahşeti ve 1993'te yaşanan bütün olaylar topyekün araştırılmalı ve o senede kimlerin hangi hadiseleri planladığı ortaya çıkarılmalı, gizli hiçbir şey kalmamalı, gerçek suçlular da adalet önünde hesap vermelidir. Ümit ediyoruz ki ülkemiz bundan sonra bu tür acı hadiseleri tekrar yaşamaz. İnsanlarımız farklı fikirler, kanaatler, siyasi parti mensubu olan insanlar birlikte huzur içinde yaşama erdemini kazanırlar.